Rohan tarihinin en önemli karakterlerinden biri. Kralın hemen arkasında ve kralı koruyan kuvvetlerin, öncü kuvvetlerin başındaki komutan. Yabancı kaynaklarda geçer bu. Üçüncü hattın ilkiydi. Tutuklu olarak hapishanede kalıyor. Aziz Eomer diye bir şey oluyor. Adı birleşiyor yani.
Zafer abi merhaba.
Merhaba Dilek.
Zafer abi, bu hafta karakterlerde Eowyn'in kardeşi Theoden'in varisi, Miğfer dibinde Aragorn'la silah arkadaşlığı yapmış olan mahallemizin bıçkın delikanlısı Eomer'i işliyoruz.
Evet, Eomer'i anlatacağız. Bugün Rohanlılardan bahsedeceğiz. Eomer filmde göründüğünden daha etkin. Üçüncü çağın sonlarına doğru bir karakter aslında. Filmde daha çekinik, daha geride durmuş bir karakter gibi gözüküyor. Filmde göründüğünden daha akıllı, daha becerikli bir adam. Annesi Theodwin. Theodwin de Kral Theoden'imizin en sevdiği kız kardeşi. Çok seviyor onu.
Ki bundan ne, nerede bahsetmiştik? Boss bilsin. Bakalım iyi takip ediyor mu?
Theoden bölümündedir büyük ihtimalle.
Bravo. En kolayını sana sordum.
Evet.
<laughs> Bak hatırlamadan attım tuttu.
Babası da şey, Doğu Ağıl'ın Maraşalı, Doğu Ağıl'ı kontrol eden, onun komutanlığını yapan Eomund. Onların çocukları olarak doğuyor. Kız kardeşi de hepimizin bildiği Eowyn Hanım zaten. Üçüncü çağ iki bin dokuz yüz doksan bir doğumlu. Rohan soylularındandır doğal olarak. Kralın da yeğeni olur, öz yeğeni olur. on bir yaşındayken babası Emily Muin'de bir ork saldırısı sırasında ölüyor. Annesi de büyük ihtimal babasının acısına fazla dayanamayarak aynı yıl içinde hayatını kaybediyor. Böylece Eowyn de Eomer de öksüz kalmış oluyorlar. Öksüz kaldıklarında şey, Kral Theoden onları kendi evlatları olarak ilan ediyor ve kendi evlatları olarak büyütüyor. Eomer çok kolay güçleniyor, çok hızlı büyüyor ve iyi bir asker, iyi bir savaşçı oluyor ve akıllı biri olduğu için de yeteneklerini kolay sergileyebilen, herkese gösterebilen biri olduğu için saygınlığı da çok hızlı bir şekilde artıyor ordu içinde zaten. Kısa bir sürede Doğu Al komutanı haline geliyor. Yaşadığı yer de Edoras değildir aslen. En eski şehirlerinden biri olan Rohan'ın Fold'daki Aldborg'da bir evi var. Aslen orada yaşar. Edoras'ta yaşamaz. Sınır boylarında çok ciddi çatışmaları yönetmiştir. Yönetmeden evvel de asker olarak mücadele etmiştir. Ama üçüncü çağda Yüzük Savaşları falan yaklaşırken artık sadece orklar ve sınır çatışmaları değil, düşman içeride de kendini gösterir. Grima vasıtasıyla Saruman'ın saraya el attığı, Theoden'in aklını çeldiği, karıştırdığı ve Eomer de onun arasını bozmaya çalıştığı bir dönem başlar.
Eomer, Grima'nın niyetini, Saruman'ın niyetini ilk anlayanlardan birisi miydi?
Grima'nın iyi niyetli olmadığı ilk anlayanlardan birisi ama Saruman'la bağlantısını kurması daha sonra. Ama Grima'nın anlamsız bir şekilde babası üstünde güçlenmesini ve ülke yönetimini babasının eski başarısıyla yapamamasına neden olmasından dolayı Grima'nın kötü niyetli biri olduğunu ilk anlayanlardan birisi. Zaten Grima'yla da en başından beri şeyi yok, araları yok yani. Bunun sebebi de şey, kralın oğlu Theodred ve Eomer Saruman'ın Rohan'ı ele geçirmesindeki en büyük iki engel. Kralı durdurmalarına rağmen kralın oğlunu ve Eomer'in gücünü şey yapamıyorlar, kıramıyorlar. Çok uzun bir süre Grima Eomer'e düşman olması için kralın uğraşıyor. Kral da o kafa karışıklığıyla etki altında falan Eomer'e eskisi gibi evladı gibi davranmıyor, dışlıyor, uzaklaştırıcı cezalar falan veriyor. Ama ne yeğeni Theodred'e karşı geliyor ne Kral Theoden'e karşı geliyor. Eomer'in sadakatini bir türlü bozamıyor. Theodred'den şu şekilde kurtuluyor. Birinci İsen Sığlıkları Savaşı'nda Theodred de bir ordu komutanı zaten, veliaht prens ve sürekli bir şey Doğu dölleri ve orkların toplu saldırısı arka arkaya arka arkaya arka arkaya sürekli oluyor ve sürekli bir hale geldiği zaman Rohan süvarileri gitgide güçsüzleşiyor ve Theodred orada ölüyor. Ama Eomer başka bir bölgede olduğu için, o saldırının ortasında bulunmadığı için kurtulmuş oluyor. Önemli düşmanlarından birini Saruman bu şekilde ortadan kaldırmış oluyor. Theodred'in ölümünden bir gün sonra doğu tarafından bir ork birliğinin Rohan sınırlarından içeri girdiğini öğreniyor Eomer ve askerleri. Bu ork birliği de işte Merry ve Pippin'i kaçıran ork birliği. Ama tabii onlar içlerinde Merry ve Pippin'in olduğunu falan bilmiyorlar. Sadece orklar kendi topraklarımıza tecavüz ediyor diye düşünüyorlar.
Abi Eomer ordunun başındaydı değil mi?
Eomer Doğu Ağıl'ın komutanı. Şey, Rohan bölgelere ayrılmış. Doğu Ağıl, Batı Ağıl diye. Batı Ağıl'ın komutanı Erkenbrand.
Hı hı.
Doğu Ağıl'ın komutanı şey Eomer. İkisinin komutanı Prens Theodred'ti. O öldü.
Evet tamam oldu.
Ve diğer bu üç büyük maraşalın komutanı ise Kral Theoden. Öyle bir hiyerarşisi var şeyin, Rohanlıların.
Mareşallerin komutanı. Askeri kıdemler benim pek...
Maraşal'ın şöyle bir şeyi var. Üç meydan savaşı kazanmış generale Maraşal deniliyor. E o zaman da sık sık sınır ihlalleri falan olduğu için devamlı yani üç savaş kazanabiliyorlar. Yani Maraşal rütbesi şimdiki gibi çok zor bir rütbe değil o zaman. Ordu komutanıysan zaten hani ölmüyorsan birkaç savaşta Maraşal oluyorsun.
Hı hı. Tamam.
Çünkü çok savaş var.
Çok savaş var. Yani savaş durmuyor bir türlü. Yani sınır savaşları sürekli var. Doğu döllerinin Saruman'ın isyanıyla beraber çok saldırgan hale gelmesi, kıyı köyleri basmasıyla falan Doğu dölleriyle de bir mücadeleleri var. O yüzden yani savaşlar hiçbir zaman bitmiyor. Zaten Rohan bütün tarihi boyunca sınırlarıyla falan uğraşmış devlet. Bir gün sonra işte bu ork şeylerinin, bir ork birliğinin topraklara girdiğini görüyorlar. Merry ile Pippin'in olduğu orklar. Onları gidiyorlar ve şey gece kamp kurduklarında çevrelerini sarıyorlar ve sabaha kadar ağır ağır saldırarak ve asıl büyük saldırıyı sabahleyin yaparak orkların tamamını yok ediyorlar. Orkların tamamı öldürülüyor ama onlardan da on beş asker ve on iki at kaybediliyor. Atları da zayiattan sayıyorlar çünkü atlar onların neredeyse hani simbiyotik olarak yaşadıkları hayvanlar, yani hepsi süvari Rohan'daki askerlerin piyadeleri falan yok. Bütün askeri güç süvari gücü zaten ve atların hepsinin özel atları var. Herkes bir atın sahibi. Yani at meselesi Rohan için çok değerli bir mesele. Bütün atlarının hepsinde zaten şey var. Neredeyse soylu atların hepsinde bir atla ilgili var. İşte at bakıcısı, at yıldızı, at bilmem nesi. Yani o at hikayesi kültürlerinin en temel parçalarından birisi.
Okçu falan da yok o zaman.
Hani at üstünde, at üstünde okçular var.
Belki de o at üstünde okçu var.
Yani Rohan ordusu süvari.
Çünkü öbür türlü stratejik olarak çok zorda kalırlar Zafer abi, o yüzden sordum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Tabii bu savaştan önce de aslında Grima'nın etkisindeki Theoden hiç kimseye saldırmamasını, Ork Birliği'ni izlemesini ve sınırdan dışarı gitmesini ya da Saruman'ın oraya geleceklerse oraya girmesine karışmamasını falan istiyor. Kralın emrine karşı gelerek o Ork Birliği'ni yok ediyor. Filmde de gördüğümüz durumdan sonra artık Ork Birliği yok edilmiş, geri dönecekler kendi karargahlarına. Legolas, Gimli ve Aragorn'la karşılaşıyorlar. Orada işte Gimli ile takışmaları, Legolas'ın Gimli'nin arkasında durması neredeyse bir şey kavgaya dönüşecek iş.
Filmle birebir değil mi abi?
Hemen hemen aynı, yani çok benzer filmle kitap hikayesi. Aragorn işte orada gerçek adını söylüyor. Narsil'i gösteriyor.
Hı.
Kim olduğunu belli ediyor yani Eomer'e. Arkadaşlarını aradıklarını, hobbitleri aradıklarını, onlar pek hobbitleri falan efsanelerden falan duymuşlar. Gerçek olduklarını bile bilmiyor Rohanlar hobbitleri. Biz öyle birilerini görmedik ve hiç kimseyi sağ komadık diyor şey. Bizim Türkçe çeviride, filmde de onu kullanmışlar. Daha e, yabansı bir dil kullanımı yapılmış orada. Bu Tolkien'in kendi anlatımına da birebir uyuyor. Rohanlılar için Old English kullanıyor. Onların dilleri Rohirrim'de Old English'ten türetme büyük bir çoğunluğu, isimler dahil. Bizim tercüme yapan hanımefendi muhteşem bir çeviri yapmış. Filmdekiler de yani Türkçe izleyenler için onlar da çok iyi bir şekilde seslendirmişler. Doğru kelimelerle, cümlelerle yapmışlar. O şey açısından büyük başarı. Yani bizim tercümemiz açısından büyük başarı yani.
Evet.
Bir gün belki bizim programda karşılıklı görüşme yaparız ha Zafer abi, tercüman hanımla.
Ben çok isterim. Çok da saygı duyarım yani. Ben çok isterim.
Değil mi? Öyle bir iletişim ağına girelim.
Hayır, çok çok başarılı. Yani hakikaten yani müthiş bir tercüme yani. Hakikaten müthiş bir şey.
Bir gö- görüşelim, bir mail yatalım. Belki belli mi olur?
Tamam.
İnternet denen bir şey var sonuçta. Karşılıklı bir görüşme yaparız.
Yani ben çok bunun hikayesini dinlemek isterim. Yani tercümenin hikayesini, dil üzerine bir hikayeyi ben çok isterim yani. Eomer'in orada çok önemli bir şeyi var. Mesela Aragorn'un sıfatlarına yenisini etkiliyor. Ona kat ettiği mesafeden ve kat ettiği süreden bahsedince Aragorn işte şu kadar gündür kovalıyoruz, buradan geliyoruz falan diye ona kanat ayak diyor.
Hızlı anlamında.
Geçilecek bir mesafe değil yani. Müthiş bir şey yapmışsın. Arkadaşlarını bulamazsın. Biz o karanlıkta, alacakaranlıkta belki onları da yok ettik. Göremediğimiz, bilmediğimiz için diyor. Ama diyor madem hani Narsil sende ve sen Aragorn'sun, o zaman Rohan'ın başı dertte, kralımız hasta ve kötü etkileniyor. Sen ve arkadaşların bizle gelip bize yardımcı ol diyor. Ama Aragorn şey diyor, yani şu andaki görevim o değil ama bir gün karşılaşırız. Ve Eomer de bunun üzerine aslında Rohan'ın sınırlarında Aragorn'la bilmem neyle karşılaşmaları da önemli değil. Onların da saraya gelmesi gerekiyor normalde. İkinci kez kralın emirlerine, yasaya karşı gelerek onları serbest bıraktığı gibi aynı zamanda da atları veriyor onlara. İki atı veriyor.
Binek olsun, rahat şey yapabilsinler diye. İşte oradan Gandalf'la karşılaşmaya falan geçiliyor. Geri döndükten sonra Edoras'a Grima iyice kralın üstüne gidiyor. Size karşı isyan başlatıyor. Sizin kurallarınıza uymuyor. Sizin istediklerinizi yapmıyor. Emirlerinize karşı geliyor falan diye. Theoden'in zaten aklı çok karışık. Bunu tutuklatıyor ve hapse atıyor.
Hı.
Ki Grima'nın boğazına sarılıyor. Öldürmeye çalışıyor Eomer'de, yani öyle bir kavga hikayesi var. Gandalf'ın tayfa gelip de Theoden'i o kötü ruh halinden kurtarana kadar, kendi bilincine kavuşana kadar tutuklu olarak hapishanede kalıyor. Daha sonra kurtulunca da Theoden yaptığı hatayı falan fark ediyor. Eomer'in nasıl sadık ve iyi bir asker olduğunu da biliyor ve anlatılanları da öğreniyor. Hapishaneden tekrar serbest bırakılıyor. Ondan sonra zaten Theoden'i hiçbir zaman bırakmıyor. Her zaman Theoden'in yanında. Filmde gördüğümüz Eomer'i Gandalf'ın almaya gitme hikayesi aslında o doğru değil. Asıl hikaye Erkenbrand'ın. Batı Ağıl'ın komutanını askerlerini almaya gidiyor Gandalf. Eomer'in değil.
Hmm.
Eomer zaten kralın yanında sürekli olarak. Legolas, Gimli ve Aragorn da kralın yanında. Saruman da artık kötü olduğu, Gandalf da oraya geldiği için, ihanet içinde olduğu anlaşıldığı için ve Saruman da her türlü zorluğu çıkarttığı için Saruman'ın ordularına ve Doğu döllerine karşı, ki onlar da Saruman'ın ordularının bir parçası aslında, savaşmak üzere bir an evvel Rohirrim'i toplayın diyor. Rohirrim dedikleri süvari alayı işte, yani ordusu. Yolda bir haberciye rastlıyorlar. Haberci şeyi anlatıyor. Sınır bölgelerindeki köyler falan işgal edildi. Çok büyük bir kuvvetle üstünüze geliyorlar. Öğrenince plan değişiyor. O zaman Miğfer dibine gidip orada savunma yaparak o dev orduyu karşılama planına dönülüyor. Ve o zaman Gandalf şey diyor, ben diyor gidip Erkenbrand'ı bulmam lazım. Destek kuvvet getirmem lazım diye. O zaman aralarından ayrılıyor. Plan hikayesi oradan değişiyor. İşte Miğfer Dibi Savaşı'nda Eomer Aragorn'la beraber müthiş bir mücadele yapıyor diğer askerleriyle beraber. Ama şöyle bir özelliği var. Aragorn ve Eomer askerler arasında komutan olarak o kadar saygı görüyorlar ki yorgunluktan bittiklerinde, artık savaştan vazgeçmeye falan başladıklarında dahi bunların söylemleriyle, emirleriyle falan yeniden canlanıp direnmeye devam ediyorlar. Gandalf'ın o Miğfer Dibi'nin duvarını delme hikayesini başarana kadar düşmanı da dışarıda tutmayı beceriyorlar yani. Kale dayanıyor bütün kalabalığına rağmen. Askerler tetikte ve sürekli savaş halindeler falan. Duvar patlayınca artık oradan çok fazla sayıda ork kuvvetleri falan girmeye başlayınca ve insanlar girmeye başlayınca savaş kaybedilecek gibi oluyor. Hani artık hani işgal ediliyor gibi. O sırada işte Gandalf Erkenbrand'ın bin tane süvarisiyle beliriyor. O filmdeki muhteşem sahne gibi bir sahne.
Hı hı. Bildiğimiz.
O bayırdan Miğfer dibine doğru bir süvari akını yapılıyor. Yalnız şöyle bir durum var. O bin süvari bütün orduyu öldürüyor değil. Orduyu önlerine katıp Huornlara doğru itiyorlar. Korkunç karanlık ağaçlar, Entlerin karanlık yapılı olanları diyelim.
Ent değiller, onlar Huorn deniliyor. Tamamen vahşiler ve onlar da Ağaç Sakal'ın, Fangorn'un emriyle yardıma gelmiş oluyorlar zaten. Onlara doğru ordu sürülünce ork ordusu süvarilerle beraber orada ordu telef ediliyor Huornlar tarafından ve o sayede Miğfer Dibi düşmemiş oluyor.
Yani filmde ne yapmışlar? Çoğunu öldürüyorlar. Kaçan üç beş tanesini, o da beş saniye kadar bir şey gösteriliyor.
Yani üç beşini öldürüyor. Evet. Hat, o da uzun versiyonda zaten.
O da uzun versiyonda var.
Kısa versiyonda o da yok.
Böyle, orada da bir böyle bir ağaçlar titriyor o kadar.
Evet, yani çok da belirgin bir durum olmuyor hakikaten.
<laughs> Yani Huornlar da gözükmüyor.
Bu savaşın sonunda Isengard'a gidiyorlar. Eomer de gene kralıyla beraber Gandalf, Gimli, Legolas, Eomer, Theoden.
Ekiple yani bizim bildiğimiz.
Şey hikayesi işte Ortanç Kulesi'ne kapatılmış. Entler de Ortanç'ı kontrol etmiş. Saruman oraya tutsak edilmiş falan. Saruman bunları konuşmasıyla etkilemeye falan çalışıyor ama etkileyemiyor sonuçta. Palantir'in ele geçirilmesi ve oradan tekrar geriye dönüş hikayesi. Geriye döndükten sonra da Theoden bölümünde anlatmıştık. Habercinin şeyi getirmesi, kırmızı oku, yani Gondor büyük tehlike altında, çok acele yardıma ihtiyacımız var diye.
Hı hı.
Hemen Dunharrow'da toplanabilecek kadar ordu toplanıyor. Theoden'in sağ kolu olarak Eomer de Theoden'le beraber şeye devam ediyor. Pelennor kırlarına, Minas Tirith önlerine doğru. İşte Gambruga'nın önderlik edip geçirdiği Duradan ormanını falan hep beraber geçiyorlar. Ve Eomer o savaş sırasında kralın hemen arkasında ve kralı koruyan kuvvetlerin, öncü kuvvetlerin başındaki komutan. Pelennor Çayırları Savaşı'nda yalnız olay çok karışık bir hale gelince Nazgüllerin gelip orduyu korkuyla savurmasıyla falan Eomer kraldan uzakta kalıyor. Ve Theoden de yani çılgınca savaşıyor zaten. Gidip işte kara yılanı öldürmesi falan. Ordu disiplininden kopuluyor bir ara. Eomer'le Theoden ayrı düşmüş oluyor. O sırada işte kendi atının altında kalıp Theoden yaralanıyor.
Nazgül Efendi.
İşte Eowyn ve Merry Cadı Kralı öldürüyorlar. Bütün bunlardan sonra Eomer ancak Theoden'in yanına varabiliyor. Yanına gittiğinde Theoden henüz ölmemiş ve veliahtının benden sonraki kralın Eomer olacağını söyledikten sonra, vasiyetini ettikten sonra ölüyor zaten. Böylece ondan sonraki Rohan'ın kralı Eomer oluyor. Yabancı kaynaklarda geçer bu. Üçüncü hattın ilkiydi kral olarak derler. Bu üçüncü hat hikayesi şöyle. Bir kral soyu geliyor. Sonra son kralın çocukları yok diyelim.
Hı hı.
Kız kardeşlerinin ya da kral olmayan erkek kardeşlerinin erkek çocukları var. O kralın çocuğu olmadığı için ikinci hatta geçiyor. Yani kralın kardeşinin çocuklarının hattına geçiyor.
İlk önce erkek kardeşine mi?
Erkek tabii, önce erkek kardeş.
Değil mi?
İşte bu üçüncü hattın ilkiydi diyor.
Kardeş olduğu için.
Kız kardeşinin çocuğu olduğu için bu da üçüncü hat oluyor. Çünkü Rohan krallar sıralamasında bir kere daha kralın çocuğu olmadan ölmüş ve kardeşlerinin çocukları Krallığa devam etmiş. Eomer de onlardan biri işte, kız kardeşinin çocuğu ve tek yönetici durumundaki başka aday da yok zaten. Pelennor Çayırları Savaşı sırasında işte dayısı ölünce zaten şey çok da seviyor yani sadece kral olarak da değil yani akrabası olarak onu bütün çocukluğunda annesizliği babasızlığı hissettirmemiş bir insan olarak da ayrıyeten çok seviyor Theoden'i. Çıldırmış gibi savaşmaya başlıyor ve o savaş gücüyle falan bir ara orkları falan dağıtıyor Rohan kuvvetleri. Ama daha sonra tekrar kuvvetler toplanınca bu sefer gitgide yok olmaya başlıyorlar. Ordu geri çekilmeye falan başlıyor. Sıkışmaya başlıyor yani savaş kaybedilmeye doğru gidiyor.
Çünkü karşı tarafın sayısı çok fazla.
Çok fazla sayıda şey var. Bir de yani Cadı Kral ölüyor ama diğer Nazgüller de var. Nazgüller çevreye hiç korkmayan insanlara bile bir panik yaratabildikleri için ordunun psikolojik olarak dağılmasında çok etkili, çok güçlü yaratıklar.
Tabii yani evet.
Ve o sırada işte Aragorn şeyden geliyor. Pelargir limanlarının oradan Umbar korsanlarının gemilerini almış bir şekilde ilk başta korsan gemilerini görünce yeni düşmanların geldiği düşünülüyor. Ve Eomer orada kaybedeceklerini hissediyor. Ama gemilerden Aragorn ve kendi güçleri falan çıkınca düşman da şaşırıyor. Yani kafa gidiyor hani kendi yandaşlarını beklerken. Bir anda Eomer'le Aragorn'un arasındaki herkes sağa sola kaçmış oluyor. Aragorn'un kehanetlerinden biri de çıkmış oluyor. Daha Edoras'tayken bir gün bir savaş meydanında dostça karşı karşıya geleceğiz demişti Aragorn. Ve o sahne bu şekilde gerçekleşmiş oluyor.
Vay be aslanım Aragorn, bak gördün mü?
Evet.
Eomer de boş değil canım.
Eomer de sağlam.
Araya Aragorn övgüsü sıkıştırdım.
Bu savaşın kazanılması daha sonra işte bütün komutanlar falan toplanıyor ve şeye karar veriyorlar. İşte Morannon kapılarındaki bu yarı intihar saldırısı hikayesinde Eomer hiç şey yapmıyor yani. Geri durmuyor. Emrinizdeyim diyor Aragorn'a da şeye gidiyorlar işte Morannon kapılarına. Yüzün yok edilmesiyle o hikayede kapanıp geri döndükten sonra kral olarak Edoras'a dönüyor ama Aragorn'un düğünü için geri geliyor. Aragorn'la Eor yeminini, tarihi Rohan ve Gondor arasındaki antlaşmanın yeminini yeniliyorlar ve bu yemine ölene kadar da sadık kalıyor. Aragorn'un bu savaş bitiminden sonra iyi kötü bir şeyleri toparladıktan sonra doğuya doğru savaş hareketlerinde ya da kaçışan toplu haldeki orkları yok etme hareketlerinde, diğer bütün savaşlarında, çevre temizliği savaşlarında falan Aragorn'a yardımcı ve her görev çağrıldığında gidiyor. O yüzden de Aragorn tarafından da büyük saygıyla karşılanan bir şey. Daha da önemlisi Theoden'de de bundan bahsetmiştik. Bunda hani dayısının ruhunun bir parçası var. Rohan uzun süredir olmadığı kadar barış içinde ve zenginleşerek gelişen bir ülke haline geliyor. O yüzden de ona şey diyorlar, Eomer Edding adını alıyor. Edding eski İngilizce'de Saint, Aziz anlamına gelen bir kelime.
Hmm.
Aziz Eomer diye bir şey oluyor. Adı birleşiyor yani.
O kadar iyi kral yani.
O kadar iyi bir kral. Yani ülkesinin gelişmesi açısından, halkın mutluluğu açısından da o kadar büyük, o kadar önemli bir kral haline geliyor. Şeyde evleniyor. Dol Amroth prenseslerinden biriyle evleniyor. İmrahil'in kızıyla evleniyor. Lord Hiriel'le evleniyor ve ondan hani bildiğimiz kadarıyla tek çocukları oluyor. Oğlu da Elfwine.
Eomer'den sonra tahta ok oğlu geçiyor.
O kral oluyor. Oğlu geçiyor.
Yalnız tek çocuk. İlginç. Genelde böyle üç beş çocuk duyuyoruz. Değil mi Zafer abi?
Ya tek çocuğu.
Yani genelde insanlar birkaç çocuğu oluyor ama bunun tek çocuğu oluyor. Dördüncü çağ altmış üç yılında ölmeden evvel şeyi çağırıyor. Merry silahtar olmuştu Theoden'in. Merry'i davet ediyor. Merry ile Pippin da onları Rohan'da ziyarete gidiyorlar Eomer'i. O ziyaretlerinin sonuna doğru da dördüncü çağ altmış üçte Eomer ölüyor. O dostları başındayken ki yani çok mutlu oluyor Merry'i ve Pippin'i görmekten falan. O öldükten sonra oğlu kraliyetin başına geçiyor ve Rohan tarihinin en önemli karakterlerinden biri olarak hayatı son buluyor. Kılıcının adı var. Yani onun da silahının özel ismi var. Şey gibi birçok önemli komutanın, kralın olduğu gibi Goodwine deniliyor. Savaş arkadaşı anlamına geliyor.
Güzel ismi varmış.
Zaten şey Anglo-Sakson kelimelerden oluşuyor. Eski İngilizcenin oluşuyor demiştim ki e, demiştim ya Eo zaten savaş atı demek. E, atı yani savaşta kullanılan şey hikayesi, hani suvarilerin bindikleri normalde atlar vardır.
Savaş atı.
Bir de savaş için atlar vardır. Onlar zırhlarıyla beraber ağırlıklarını çekecek. Onlar güncel hayatta falan kullanılmazlar. Özel hayvanlardır onlar. Bir de şeyden falan korkmaz onlar. Hani alıştırılmışlardır kavgadan, gürültüden, göğüs göğüse gelmekten falan. O atlardan savaş atı ve merde şey demek. Büyük, mükemmel anlamına geliyor. Onu şey diyebiliriz yani mutlu, zengin savaş atı ya da değil mi, müreffeh savaş atı, muhteşem savaş atı anlamına gelen bir ismi var. Tolkien'in alıntıladığı yer Beowulf masalında geçen birisi Eomer. Beowulf efsanevi bir şey, Cermen hikayesi. Zaten filmleri falan da var, destanı.
Destan gibi. Aynen.
Ama İngiltere ile bağlantılıdır tabii. Cermen deyince Alman olarak direkt anlaşılmasın. Önemli makalelerinden Tolkien'in hani çığır açan, cidden hani üstüne hiçbir şey yazılamaz. Çünkü zaten yüzlerce yıldır bu destan üstüne akademik çalışma yapılıyor. Nereden seçti Tolkien bunu, yani saçma sapan bir iş yapacak dediklerinde o zamana kadar hiç kimsenin düşünmediği bir açıdan ele aldığı Beowulf efsanesiyle akademide çok saygın bir profesör haline gelmiş birisi Tolkien.
Tolkien.
O yüzden Tolkien hayatında da çok önemli birisi.
Yani Tolkien'in hayatında da önemli bir isim.
Oradaki Offa of Mercia'nın atası olarak düşünülüyor e, Tolkien tarafından. Offa of Mercia da yedi yüz elli yedi yedi yüz doksan altı yılları arasında İngiltere'de Mercia bölgesinin krallığını, Güney İngiltere'nin krallığını yapmış ve o zaman çok parçalı bir yapı var İngiltere'de. Herkesin ufak tefek krallıkları olan bir dönem o dönem. Güney'in tamamını ne derler yönetimi altına alabilmiş çok büyük, çok efsanevi bir kral. Eomer dizgisel olarak onun başlangıcı, atası olduğu kabul ediliyor güya.
Hmm.
<laughs>
Güzelmiş
Öyle bir hikayesi
Bağlantıya bak.
kökeni de.
var. Çok cin gibi bir adam bu Mercia.
İlk şey yapıyor. Anglo-Sakson sikkelerini basıyor para olarak. Şöyle bir cinliği var ayrıyeten, paraların üstüne şey yazıyor. Tanrılar yoktur, Allah vardır yazıyor. Bu direkt hani Müslüman mı mantığına geliyor.
Tabii ki.
Oysa Müslümanlıktan değil.
Tek tanrı.
O havzada Abbasiler bütün dönemin en zenginleri. Onlarla ticareti geliştirebilmek için onların paralarının üstünde yazan yazıyı kendi parasında kullanıyor.
Hmm.
Böylece Arap sermayesiyle bağlantı kurmuş oluyor.
Çok zeki adammış.
Akıllı da bir adam ya. Tam İngiliz sömürgeciliği kafası yani.
Aynen.
Filmde oynayan oyuncu da Eomer'i oynayan oyuncu da ne kadar yakıştırmış değil mi kendine o rolü?
Aynen.
Çok güzel. Onu da ben diyecektim bak, iyi hatırlattın.
Düzgün adam bir de.
Yani filmde harbiden yani Eomer olmuş adam yani.
Anadolu'nun Yağız delikanlısı gibi görünüyor.
Yani.
Evet.
Evet.
Çok güzel bölüm oldu.
Bu kadar.
Su gibi aktı gitti vallahi.
Vallahi aynen öyle.
Ee, verdiğin bilgiler için Zafer abi teşekkür ederiz. Yakında Eomer'in belki kardeşini işleriz.
Evet, güzel hanım Eowyn'i eşleyebiliriz, doğru.
Tamam abi, o zaman o bölümde görüşürüz.
Görüşürüz patron, Dilek, arkadaşlar. İyi akşamlar.
Görüşürüz.